Değerli dostlar, ben Türkçe öğretmeni Mikail Şan. Normalde arkadaşlar her ders videosunu gülerek açardım ama arkadaşlar şu an çok ciddi olaylara doğru gidiyoruz. Neden? 2023 arkadaşlar. Yani Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayacağımız bir dönemde çok ciddi alımlar olacağını düşünüyorum. Bu sene ben de sınava gireceğim. Ben senin yerinde olsam arkadaşlar uyumam, gece gündüz ders. 3-4 saat gerekirse uykunu düşür arkadaşlar. Yani artık bu işin şakası kalmadı. Onun için arkadaşlar bugün stüdyoya geldim arkadaşlar. Hepimiz taşın altına elimizi koyacağız. Çünkü bu işin hakikaten şakası yok. Özellikle yazım kuralları çok eleyicidir. Bir soru binlerce kişinin önüne geçirebilir. Bakalım yazım yanlışları konusunda ne kadar etkinsin bir görelim arkadaşlar. İlk 10 örneğimize başlıyoruz arkadaşlar. Bir başlayalım. Limanın dalga kıranı ucundaki deniz fenerine doğru ilerledim. Şimdi bu kelimede, yani bu daha doğrusu bu sözcükte, bu cümlede bir yazım yanlışı var mı yok mu? Öncelikle bunu soruyorum arkadaşlar. Bir yazım yanlışı var mı yok mu diye soruyoruz. Tabii ki de arkadaşlar burada bir yazım yanlışı var. Nasıl var arkadaşlar? Hemen gösterelim. Bir ileri gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar dalga kıran sözcüğü unutmayın. Bitişik yazılıyor. Lütfen notlarımıza alalım. İlk 10 örneğe lütfen pür dikkat dinlemeni istiyorum. Tamam mı? Mesela pür dikkat nasıl yazılır? Hemen notlarını al bir araştır bakalım. Evet. 2 arkadaşlar. Aranıp da bulunmayan kimse veya şey için kullanılan bir söz olan yok oğlu yok sözünü unutmayalım. Yok oğlu yok sözcüğü bitişik mi yazılır, ayrı mı yazılır? Nasıl yazılır arkadaşlar? Türk Dil Kurumu'na göre yok oğlu yok sözcüğü. Yok oğlu yok sözcüğü hem bitişik hem ayrı yazılıyor. İki kullanımda doğru kabul ediliyor arkadaşlar. Lütfen bu da notlarımıza bulunsun. Bazı kelimelerin arkadaşlar hem bitişik hem ayrı yazımı kabul ediliyor. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Yani hem bitişik hem ayrı yazılıyor. Doğal olarak bir yazım yanlışı arkadaşlar yok. 3. Güç beğenir bir yaratılışta olan Celal'in bana ilk gün kanı kaynayı verdi. Bir yazım yanlışı var mı? Tabi bunları durdurun arkadaşlar. Yani şimdi önce şöyle bir düşün ya. Mesela videoyu durdur. Var mı yok mu diye. Mesela arkadaşlarına sor mesela. Al ekran fotoğrafını. Yapamadın ya. Bir arkadaşına bir sor. Ve yapamadıysan üzülme. Neden üzülme biliyor musun? Sen öğrendin. Şimdi rakiplerin korksun. Önemli olan da öğrenmek değil mi zaten? Bak öğrendin. Şimdi güç beğenir kelimesi arkadaşlar bitişik yazılıyormuş. Lütfen bu da notlarımızda bulunsun. Geldik arkadaşlar 4'e. Cırcır böceğinin sesi herkesi etkiledi. Bir yazım yanlışı var mı arkadaşlar? Evet, var mı arkadaşlar?
Yok gibi geldi öğretmenim.
Arkadaşlar cırcır kelimesi bitişik yazılacakmış. Tamam. Cırcır kelimesi notlarımıza hemen alalım. Bitişik yazılacak. Arkadaşlar, arkadaki arkadaşlar, eğer bir dahaki soruyu yanlış yaparsanız bu kez siz bana ödül alacaksınız. Artık tersine döndü devir, tamam mı? Evet. Her zamanki gibi bilgiye aç, çal çene biriydi. Arkadaşlar bir yazım yanlışı var mı?
Var hocam.
Nerede var arkadaşlar?
Çal çene de büyük ihtimalle.
Tabii ki de çal çene nasıl yazılacak arkadaşlar? Bitişik olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar aranızda sevgilisi olan var mı? Soralım. Veya evli olan. Evet. Şunu unutmayın arkadaşlar. Sevenler hiçbir zaman ayrılmaz. Kitap sever, yurt sever, çıkar sever, vatan sever. Sever sözcüğü her zaman bitişik yazılır. Tamam mı? Sevenler hiçbir zaman ayrılmaz. Peki bir şey soracağım size. Şimdi sevenler ayrılmaz dedik. Eğer araya ihanet girerse ben affetmem diyen var mı aranızda? Arkadaşlar ihaneti affeder misiniz?
Affetmeyiz.
Affetmem diyorsunuz değil mi? O zaman yollarınız ayrılır mı?
Ayrılır hocam.
Ayrılır.
O zaman unutmayın, yol sözcüğü de ayrı yazılır. Hemen diğer örneğe gelelim arkadaşlar. Yol sözcüğü nasıl yazılıyormuş?
Ayrılır.
Bakın ayrılı. O zaman unutmayın, notlarını al. Karayolu, deniz yolu, hava yolu, keçi yolu ayrı yazılır. Bir tane hariç. Nedir arkadaşlar? Otoyol. Otoyol hariç yol sözcüğü nasıl yazılıyormuş arkadaşlar? Ayrı yazılır. Tamam mı? Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sevenler hiçbir zaman ayrılmaz. Yol sözcüğü hariç arkadaşlar, tamam mı? Otoyol hariç. Karayolu, deniz yolu. Peki hocam, Karayolları Genel Müdürlüğü diye soran var şu an. Ben biliyorum içinden. O kalıplaşmıştır. Kalıplaştığı için Karayolları Genel Müdürlüğü bitişiktir. Tamam mı? Kalıp bir kurumun adı olduğu için unutmayın. Karayolu derse ayrı ama Karayolları Genel Müdürlüğü derse o genel müdürlüğünden ifadesinden dolayı arkadaşlar nasıl yazılacak karayolu? Bitişik olacak. Umarım anlaşılmıştır. Ben mesela bak bunu şöyle daha iyi öğreteyim sana. İlk öğretim, orta öğretim, yüksek öğretim bitişik yazılır. Açık öğretim ayrı yazılır. Neden? Açık öğretim örgün eğitim olmadığı için. Ama Eskişehir Açık Öğretim Fakültesi dedin. O zaman arkadaşlar açık öğretim bitişik yazılır. Fakülteden dolayı bak. Aynı mantık. Tekrar ederim. Karayolları Genel Müdürlüğü derse karayolu bitişik. Sadece karayolu derse ayrı. Açık öğretim derse ayrı. Açık öğretim fakültesi derse nasılmış arkadaşlar? Bitişik. Tamam. Arkadaşlar siz anladınız mı? Sizden bir teyit edelim.
Evet hocam.
Var mı kafanıza yatmayan bir yer? Yok.
Şu an hiçbir yerde değil.
Güzel. Bu arada Zigana'nın sütlacı meşhurdur. Öneririm, tamam mı? Zigana sütlacı hakikaten meşhurdur. Mesela Anadolu'da gerçekten arkadaşlar böyle çeşitli mesela beyaz pekmezi hiç duydunuz mu?
Beyaz pekmez. Nerenin meşhurdur beyaz pekmez? Bak Google'a beyaz pekmez yaz. Çok şaşıracaksın. Tokat'ın Zile diye bir ilçesi vardır. Beyaz pekmeziyle meşhurdur. Google'da lütfen görseline bir bak. Tamam mı? Evet, 8 arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, bu bölgede kırmızı biber yemenizi öneririm. Şimdi kırmızı biber bitişik mi ayrı mı? Soruyorum size. Bitişik mi ayrı mı? Şimdi kırmızı bir renk mi değil mi?
Renk hocam.
Renk olursa bitişik. Olmazsa ayrı. O zaman soruyorum. Acı biber
Acı biber.
renk belirtmiyor.
Ayrı. Ayrı.
Ayrı. Yeşil biber neden?
Birleşik oluyor zaten. Renk belirtiyor.
Aferin sana. Peki söyler misin bana? Karabiber
Yine birleşik hocam.
neden?
Kara bir renk değil mi?
Evet, bravo işte.
Evet.
Bak o zaman dolma biber bitti.
Ayrı.
Neden?
Renk belirtmiyor.
Renk belirtmiyor. Charleston biber
Charleston. Ayrı.
renk belirtmiyor. Ayrı yazılır.
Evet hocam.
Anladık mı mantığı? Tamam mı? Güzel. Gelelim bir başka örneğimize. Kaça geldik? 9. Bak şimdi. Çok tehlikeli bir örnek. Yeni kitabın ön sözü için arayışa girdi. Ön söz bitişik mi ayrı mı? Arkadaşlar unutmayın. Eskiden bitişikti. Doğru. Doğru. Eskiden bitişikti. 90'lı yıllarda. Muhtemelen sen 90'lı yıllar kuşağısın. 80'li yıllar kuşağındasın. Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar ön söz kelimesi ayrı yazılır. Tamam. Peki ön yargı nasıl yazılır? Ön yargı da ayrı yazılır. Ön söz ve ön yargı nasıl yazılıyormuş? Ayrı. Peki öngörü nasıl yazılır? Öngörü.
O da ayrı o zaman.
Efendim?
Ayrı mı o da?
Şöyle yazalım. Noktayı koyamadık. Evet. Öngörü. Öngörü. Sana şöyle sorayım. Şuradaki öngörü görmek isim mi fiil mi? Görmek fiil.
Fiil, evet hocam.
Fiile gelirse bitişik yazılır. Bak görmek fiil. Gördün mü? Peki sezmek isim mi fiil mi?
Ayrı oldu. Fiil hocam.
O zaman ön sezi de bitişik olur. Fiile geldiği için bak gördün mü? Taktiği anladın mı?
Evet.
<coughs> Bak fiile gelirse bitişik, gelmezse ayrı. <coughs> Anlaşıldı mantık.
Evet hocam.
Evet. 10. örneğimiz arkadaşlar az önce de söyledik. Yüksek öğretim öğrencileri Limon Caddesi'ne toplandı. Ne demiştik arkadaşlar? Yüksek öğretim. Nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Örgün eğitim olduğu için arkadaşlar bitişik yazılıyordu. Tamam. Kaç dakika oldu arkadaşlar?
10 dakika hocam.
Çok güzel. 10 soru 10 dakika ayırmış olduk arkadaşlar. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada hadi güncelden de bir bilgi verelim. Ne olur ne olmaz. Bazen arkadaşlar verdiğimiz bilgi bir yerlerde çıkabiliyor. Makber şiiri kime aittir arkadaşlar? Makber şiiri.
Hadi bakalım. Abdülhak Hamit Tarhan değil mi arkadaşlar? Eşi hastalanıyor biliyorsunuz. Verem hastası arkadaşlar. Tedavi için yurt dışına götürüyor. Tabi daha da ağırlaşıyor. Arkadaşlar ölüyor. Hatta 40 gün geçmeden arkadaşlar başka biriyle evleniyor. Ünlü şiirini yazıyor. Eyvah ne yer ne yer kaldı gönlüm dolu avizar kaldı şimdi buradan git ebeden, git ebeden geriye gelmez o git aksar kaldı gönlüm dolu tarumar kaldı Beyrut'ta bir mezar kaldı diye. Neyse hani sen eşini çok seviyordun. Onun için gözyaşı döküyordun. Şiirler yazıyordun dedikleri zaman ben acımdan ne yaptığımı bilmiyorum ki demiş. Çok ilginç arkadaşlar. Yeni aldığı eşi de veremden öldü. Daha sonra başka biriyle evlendi. Şimdi ne oldu diyorlar. Siz beni hiç anlamıyorsunuz diyor. Arkadaşlar <laughs> tamam mı? Makber şiiri Abdülhamit Tarhan'dır arkadaşlar. Gelebilir. Mesela Ümit Yaşar Oğuzcan'ı da bakın derim arkadaşlar. Defalarca Galata Kulesi'nden intihar girişiminde bulunmuştur. Oğlu Vedat demiş ki yeter demiş ya. Öyle olmaz böyle deyip intihar edip arkadaşlar ölmüştür arkadaşlar. Oğlu Vedat evlat acısını hissetmiştir, tamam mı? Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.